Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. L'ler ekinin farklı anlamda kullanıldığından bahsetmiştik. Biraz önce onu görmüştük. Ondan önce ne görmüştük değerli arkadaşlarım? Fırat Nehri'nin nasıl yazıldığını görmüştük. Konya Ovası'nın nasıl yazıldığını görmüştük. Fatma teyzem ve teyzen teyze büyük mü küçük mü onu öğrenmiştik. Ve daha birçok kelime öğrenmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz L'ler ekiyle. Hilmi Bey'le birazdan sonuçları açıklayacak demiş. Sonuçları açıklayacak. O zaman Hilmi Bey'ler ne oluyor? Saygı. Şöyle saygı büyük harfle yazalım. Diyor ki bu ülkede nice fatihler yetişti. Fatih gibi kahramanlar değil mi? Benzerleri. O zaman benzerleri. Benzerleri. otuz yaşlarında bir kadın buraya geldi. Değerli arkadaşım otuz yaşında otuz belli mi? Değil. O zaman de ki yaklaşık de. Geç. Yaklaşıklık anlamı var o zaman değil mi burada? Yaklaşıklık anlamı var. O yüzden şimdi sen neyi öğrendin? L'ler eki farklı anlamda kullanılmıştır derse işte bunlara bakacaksın. Gördün mü? Aha bir sorun cepte. Testlerde çıkacak karşına muhakkak. Cepte sorun arkadaşlar. Geldik topluluk adları. Millet, ordu, halk, orman. Arkadaşlar dikkat. Bakın bu orman sözcüğünü kimi insanları yanılabiliyor. O yüzden ben sarı işaret koydum. Orman, halk dediğin zaman birden fazla insanı veya birden fazla e, eşyayı falan karşılıyor değil mi? Ordu dediğin zaman birden fazla. Millet dediğin zaman birden fazla. O yüzden topluluk denmiştir. Ama şunu çok dikkat etmelisin. Sınıfta kim var? Diyorum. Sınıfta kim var? Sınıfta tek. Yani sınıfta kim var? Bak sınıf, bir tane sınıftan bahsediyorum. Ama sınıf çok başarılı dediğim zaman sınıftaki birçok insanın başarısından bahsediyorum. O yüzden topluluk oldu. Dikkat. Arkadaşlarım. Şimdi geldim varlıktan oluşlarına göre somut soyut adlar. Sen de bunu biliyorsun. Beş duyu organımıza duyduklarımız somut, göre, yani görebildiklerimiz, e, algıladıklarımız soyut anlamı ise beş duyu organımıza göremediğimiz değil mi? Algılayamadığımız. Yani nedir somut? İnsanı görebiliyorsun, bulutu görebiliyorsun, güneşi görebiliyorsun, bahçeyi görebiliyorsun, parkı görebiliyorsun, A V M'yi görebiliyorsun. Al sana somut. Soyut iyimserlik, insanlık hep bu içinden hissederek söylüyorsun değil mi? Bu yüzden dolayı sen soyuttur. Çünkü ben bunu göremem. Ben bunu dokunamıyorum. E o zaman soyut diye geç. Ama şimdi neyi önemli? Bak ben sana bu somutu soyutu geç. Şimdi sana önemli olan bir noktayı söyleyeceğim. Bak somut anlamlı sözcük cümleleri soyut anlamlı kullanırsa soyutlaştırmaymış. Soyut anlamlı sözcük kullanırsa somut anlamlı kullanırsa somutlaştırma. Nasıl? Bak aydınların izlediği yolu takip etmeliyiz. Bakın aydınların diyor yolu. Yol sözcüğüne bir bak bakalım. Bizim izlediğimiz yol değil miydi? Hani yolda yürüyoruz, A V M'ye giderken, okula giderken gittiğimiz yol akla gelmiyor mu? Peki geliyor.
Somut ama aydınlığın izlediği yol derken düşünce anlamı var değil mi? Ha hocam düşünce var. E düşünmek soyut değil mi? Bravo, tebrikler. Düşünme. Değil mi? O zaman ne diyeceksin sen? Burada soyut olmuş. Korku denizinde yüzüyorum. Bak. Korku denizi. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Deniz. Korku denizinde korku ne de arkadaşlar soyut değil mi başka? Korku sözcüğüne bak. Korku soyut. İçten var içten. Sen dışarıda bir insan korkak olup olmadığını belirleyebilir mi? Belirleyemezsin. Ha hocam belirleyemediysem o zaman korku denizinde yüzüyorum. Demek ki ben bunu kişileştirmişim. Artık insan haline getirmişim. Demek ki görünür vaziyete getirmişim. Ha hocam o zaman tamam ben somut artık görüyorum demek ki. Görünebilir hale getirirsem soyutken korku sözcüğü ne oldu? Somut oldu. Ben de buna diyorum ki somutlaştırma. Bu kadar. Arkadaşlar isim çekim eklerimize geldik. Çok önemli görüyorum. Bak muhakkak bilmek zorundasın. Nasıl kodladım peki? Hiç de ya diye kodladım. Bak y'yi saymıyorsun. Diğerleri var. Hiç de ya. Bazıları arkadaşlar akademik kaynaklarda yer alıyor. Eşitlik, araç, vasıta gibi. Ben bunları aldım. Hal ekleri yalın, belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma ekleri. İlgi eki tamlayan, tamlanan, çokluk eki lerler, tamlanan eki ı, i, ları, leri, im, eşitlik c, c, ek fiil idiymiş ise araç vasıta eki ile sözcüğüyle yapılır. Bak başlayalım arkadaşlar. Öncelikle hal eklerini bulabilmek için ne yapmak lazım biliyor musun? Sana ben cümle vereceğim ama sen cümlede neye soracağını bilmiyorsun o sözcükleri. O yüzden yüklemi bir bulmak lazım. Kısaca ben sana göstereyim. Genellikle sınavlarda en çok çıkan yüklemlerin hangi ekler olduğunu hatırlayın. Bak iki bin on dokuzda yor eki çıkmış yüklem olarak. iki bin on sekizde yor eki yine çıkmış. iki bin yirmide farklı çıktı. Yalnız ben en çok çıkanları yazdığım için yor, d, d, tu, ti, meli, malı eklerini alan sözcük yüklemdir. Sana verdiğim cümlede buna bakacaksın önce. Cümlenin ögelerine hazırlık yapıyorum ha, bunu unutma. Temeli atıyoruz burada. Bak amacım neymiş? Cümlenin ögeleri konusunda temel oluşturmak. Senin bu konuyu daha iyi anlayıp rahat yapmanı sağlamak. Doğru mu? Doğru. Peki gel o zaman bir bakalım. Hal eklerine geçiyoruz artık. Belirtme hal eki arkadaşlar isme. Yani burada isme demişim aslında, yükleme demem lazımdı. Neyi kimi sorularını sorduğumuzda cevap aldığımız sözcüğe diyoruz. Bak neyi kimi. Dikkat. Bu sözcüğün sonunda ı, i ekleri var mıymış? Varmış. Tamam hocam biraz önce bana yüklemi gösterdin mi? Gösterdin. Gel bir bakalım. Kocaman kasketin altında geceyi düşünüyordu. Yüklem yor ekini almış mı? Almış. O yüzden sen düşünüyordu diyorsun. Peki belirtme hal eki almış sözcüğe bakıyorum. Soruyorum neyi düşünüyordu? Geceyi değil mi? Hah.
Bak gördüm geceyi burada ne oldu? Nesne oldu. Belirti, belirtme haleki almış sözcük oldu. Peki hocam belirtme halekinin olduğu yerde ne vardı? Belirtili nesne de vardı. Aa, hocam belirtili nesne de o zaman aynı olmuyor mu? Oluyor. İşte sana cümlenin ögelerine altyapısını hazırlan derken bunu demek istedim. Cümlenin ögeleri özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklemle oluşur. Bak ben sana yüklemi gösterdim. Nesneyi gösterdim. Birazdan dolaylı tümleçle göstereceğim. Üçünü bilmiş olacaksın. Kalacak iki. Onu da halledeceksin Allah'ın izniyle. Geliyorum. Evin bahçesinde arabayı yıkıyordu. Yık, yor eki var mı? Bizim, benim saydığım eklerin biri var. Aa, burası hocam yüklem. O zaman burası yıkıyordu. Diyelim değil mi? Burası yıkıyordu. Tamam. Hocam peki neyi yıkıyordu? Sordum. Arabayı. Aa, arabayı. Arabayı dedim. Tamam. Çok güzel. Peki arabayı aynı zamanda belirtili nesne olmuyor mu? Burası da arkadaşlar ne oldu? Arabayı değil mi? E burası da o zaman ben belirtili nesneyi de bulmadım mı? Buldum. O yüzden bitti burası. Belirtme haleki varsa belirtili nesne de vardır. Geldim. Yönelme halekini sordum. Neye kimi sorusuna cevap verir. Ama cümlede dolaylı tümleç görevinde kullanılır. Bakın. Köye yeni bir öğretmen atandı. Yüklem atandı dı var bak. O zaman buraya ben yüklem diyeyim arkadaşlar. Buraya boş bıraktım ama yüklem diyelim. Peki yönelme haleki alan sözcük hangisi? Köye. Neye atandı? Köye atandı. Bak. Oo, burası köye oldu o zaman. Buraya ben kısaca köye diyeyim. Peki şöyle. Dolaylı tümleçte ne oldu? Köye olmadı mı? Yine köye. Aa bak hocam ben şimdi yine belirtili nesneyi öğrendim. Dolaylı tümleci öğrendim. Belirtme halekini öğrendim. Yönelme yaklaşma halekini öğrendim. O yüzden sen bunu öğrenmiş oldun. Bak temeli oluşturduk. Şimdi geldim. Not neye ve kime sorusuna cevap vermeyen bir sözcük yönelme haleki yoktur dedim. Bak dikkat. Yönelme, yaklaşma. Yani senden yaklaşmayı belirtiyorum. Bak akşama bu iş biter. Neye iş biter? Bak cevap alamıyorum. Biz buna cümlenin ögelerinde zarf tümleci. Ne zaman biter? Akşama. Haberin olsun ama çok önemli değil şimdi için. Geldim bulunma haleki. Yükleme sordum. Nerede, kimde, neyde sorularından birine cevap veriyormuş. Bak nerede, kimde, neyde. Peki birine cevap veren sözcükmüş. D D A eklerini alır ama cümlede dolaylı tümleç. Bu sorulardan birine cevap vermiyorsa dolaylı tümleç yok diyeceğiz. Onun bu konuda hiç şakası yoktu. Yüklem yoktu. Bakın T, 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 T'yi almış bu sefer. Dolaylı tümleç hangisi? Bu konuda. Neydi şakası yoktu? Bu konuda yoktu değil mi? Ha, bak burası bu konuda. E, bu konuda aynı zamanda Arkadaşlar ben biraz bitişik oldu. Baktığın zaman ne oldu? Burası aynı zamanda dolaylı tümleç olmadı mı? Ben şöyle yapayım. Dolaylı tümleç olmadı mı? Oldu. Peki şimdi ben sana önemli bir noktaya geldim. Dolaylı tümleç sana anlattım. Bitirdin işini. Bulunma halekini bitirdin işini. Belirtme halekini bitirdin. Yönelmeyi bitirdin. Nerede, kimde, neyde sorusuna cevap vermiyorsa bir çocuk bulunma haleki yoktur. İlkbaharda nerede cıvıl cıvıl olur? Yok. İlkbaharda burası arkadaşlar zarf tümleci olacak. İleride anlatacağım. Şimdi geldim. Ayrılma çıkma halekine geldim. Ayrılma çıkma halekine. Yükleme sordum. Nereden, kimden, neyden sorularına cevap verilmiş. Doğru mu? Doğru. O yüzden cümlede dolaylı tümleç görevinde kullanılır. Ha bak yine dolaylı tümleç. Nereden, kimden, neyden? Köyün güzelliği topraktan geliyor. E burası yüklem olmadı mı? Oldu. Peki geldim. Soruyorum. Neyden geliyor? Topraktan. Aa bak hocam burası dolaylı tümleç. Evet. Tebrik ediyorum. Çok güzel. Cümlenin ögelerinin bir kısmını halletmiş oldun. E neyden? E burası da o zaman neyden olur? Doğru mu? Olur. Peki geldim. Nereden, kimden, neyden sorulan cevap vermiyorsa biraz önce belirttim. Buradaki kelimeler, e, sorular farklı. Ayırma eki yoktur. Ne zaman bırakmayı düşünüyorum? Sabahtan burası zarf tümleci oluyor. Haberin olsun güzel kardeşim. Değerli öğrencim. Burayı da işleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra bir mola vereceğiz. Süremizi biliyorsunuz ki belli bir şeyde tutuyoruz. Belirtme. Yalın hal dediğin zaman belirtme. Yani neyi kimi sorusuna cevap veren sözcük. Bulunma. Neyde kimde sorusuna. Yönelme. Kime neye. Ayrılma hal eki dendan. Neyden nereden kimden sorulandan birine cevap vermemiş veya bunun ekini almamış sözcüğe ben yalın diyorum. Bak şimdi kitaplar. Bak eğer ki bu sözcüğün sonunda ı olsaydı belirtme olacaktı. D D olsaydı bulunma olacaktı. Yöne, E A olsa yönelme, dendan ayrılma olacak. Bak bunların hiçbiri yok. O yüzden sen yalın de geç. Akşam bütün ihtişamıyla gelmişti. Bak akşamda hiçbir ek var mı? Yok. O yüzden sen diyeceksin yalın. Bak aynı zamanda bütün de yalın haldir. Haberin olsun. Evet, ismin hal eklerini bitirmiş olduk. Şimdi bir de fıkramızla devam edelim arkadaşlar. Öğretmen derste sorar. Arkadaşlar balıklar neden konuşmazlar? Bu soruyu kimse cevaplayamaz. Ali kalkar ve soruya cevap verir. Öğretmenim, sizin başınızı suya koysam konuşabilir misiniz der. Arkadaşlar bu fıkrayla da dersimizin ikinci videosunu tamamlamış oluyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.